Evet, bugün Sayın Genel Başkan'a hitaben, Sayın Kılıçdaroğlu'na hitaben bir tweet attım. Ve bu tweette geri kabul anlaşmasından derhal çekilmemiz gerektiğini ilan etmesini kendisine istedim. Adeta yalvardım. Bazıları sormuş Twitter'da, geri kabul anlaşması ne? 2013 yılında AK Parti döneminde Avrupa ile şöyle bir anlaşma yaptık. Avrupa bize dedi ki size 3 kuruş para verelim, bütün sığınmacıları ülkenize tutun. Ha hasbelkader geçen olursa Almanya'ya, Fransa'ya, işimize geleni biz burada tutarız, işimize gelmeyeni de sen Türkiye olarak geri alacaksın. Türkiye de bunu kabul etti. Yani geri kabul anlaşmasının özeti bu. Sevr Anlaşması'ndan sonra imzalanmış en ağır anlaşma. Şimdi ben ne talep ettim Sayın Kılıçdaroğlu'ndan? Dedim ki derhal bu anlaşmadan çekileceğimizi açıklayın efendim. Lütfen dedim, yalvarıyorum dedim. İki, geri kabul anlaşmasından çekilince Avrupa sınırlarını açacağım. İster kendi ülkelerine dönsün sığınmacılar, isterse gitsin Avrupa'ya. 3 kuruş para için bizi burada sığınmacı çöplüğüne çevirdiler. 3 kuruş para verecekler ya. Sayın Kılıçdaroğlu geri kabul anlaşmasıyla çekilmekle Avrupa'ya şu mesajı verecek. Alın atınızı, tımarınızı.